Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube Life oynuyoruz. Ben 16 milyar aboneyim bu oyunda. Bunun videosunu çekmeyi düşünüyordum ama çok geliştim birden. Ondan ben de bir şey yapmadım. Sadece bir de çok yüksek bir monitörlerim vardı zaten. Gidelim evimize. Bir gün yatta kalacağız. Yat alacağız. İşte evim böyle arkadaşlar. Burada Wi-Fi var. Bu da Wi-Fi. Türk Telekom. Şaka ediyorum. Kahve makinamız var. Kasamız var. Bunları kasadan, kutudan açtık. Burada bir dolabımız var. Yatağımız var. Bu var. Rafımız var. Ve plaketlerimiz var. Ve mutluluğumuzu arttıran oyun şeyimiz var. Ve en önemlisi de bilgisayarımız var. Bir video çekelim. Bunlar aboneyle açılıyor ama <laughs> ben bunun videosunu çok geç çektiğim için oldu galiba. Ondan çok abonem var. Ve bütün oyunlar açık. Şimdi burada editleme yapıyoruz. Bu maviye şey yakın yapmak en iyisi. Bazen tuş şey olmuyor. Güzel yaptık. Yükle ve paylaş deyip bunu paylaşıyoruz. O dolana kadar ben her şeyimi %100 yapıyorum ve daha iyi videolar şeyi yapıyoruz. Süt içelim. Açtıkları yazıyor zaten. Burada göstereyim. Bakın yan taraf sağ üstte de paralarımız, abonelerimiz geliyor. Elmas geliyor. Elmaslarla da kutu açıyoruz. Bu oyunda bir de boss var. Adoptus çekelim. Bazen yorumlar geliyor ama bir de şey bilgisayarımız bozuluyor. Onu tamir ediyoruz. O da kolay zaten. Ben yüksek bir bilgisayara geçmiştim. Yani milyarlık bilgisayarı alabilir miyiz bilmiyorum. Kesin alamayacağız zaten. Çok para lazım. Biz o sırada süt alalım. Uyuyalım. Enerjimizi doldurak.
Böyle sağ tarafta koşma var, sprint diye. Onunla koşabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an rezidansta oturuyorum. En iyi ev ama şey, bir de Brookhaven var. Brookhaven. Gizemler çekiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. Evet, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. <laughs> Bilgisayarımız bozuldu işte. Kabloları bağla diyor. Hep bu çıkıyor zaten. Ben de bana kazık sattılar sanıyorum bazen. Hep bozuluyor benimki. Normalde hep bozulmaması lazım. Edit demek zaten kesiyoruz bazı yerleri. Hızlandırıyoruz ya da yüzde kaç olmuş o şey oluyor. Dışarıda da video çekebiliyoruz. Burada elma var. Elma yiyelim. Bir sürü para geliyor. Şey oluyor. Bunlarla da şey alıyoruz. Hatta tabelalar var. En çok abone, en çok parası olanı gösteriyor. Hatta dışarı çıkalım. Gezdirelim sizi. En iyi telefon var. Ben çok çok abonem olduğu için koşalım. Buradan şey alabiliyoruz. Böyle tıklayarak para kazanabiliyorsunuz bu arada. Ben şu bilgisayardayım ama diğeri 6 milyar. Benimki 684 milyonum var benim. Yani çok pahalı. Çıkalım. Yakında 2 gün yok, bir gün sonra güncelleme geliyor. Siz de gelişin. Bu arada yat var şurada, ona da taşınabiliyoruz ama 1 trilyon fiyatı. Telefoncu da burada zaten. Şu 1 milyarlık bende var. En sonu zaten. İlk evimiz bu oluyor. Küçük. Sonra bu oluyor. Bu arada. Sonra bu. Ben bu apartmanda oturuyorum. En üst kat. Hatta Ege abimlerle oynuyorduk. Bu geliştirmelere tıklarsanız burada açtığınız kutularda ne çıkarsa onların da ne işe yaradığını öğreniyorsunuz. Buradan da düzenlemeler yapıyorsunuz. Ödüller falan var. Yani burada şeyler var. Hatta bir tane daha video çekelim. Hepsinden çekelim. Mesela yorumlar gelmiş. Bu çok kötüydü, sensin. Sen kötü YouTuber'sın. Benim moralimi bozamaz, abartı. Birisi de gülmüş. Onu silemeyiz. Aa, popüler popüler. Popüler olunca çok para ve çok abone kazanıyoruz arkadaşlar. Bunu çekelim lütfen. Brookhaven. Umarım video güzel olur.
Yani normal video. <laughs> Şimdi çektiğim video. Bunun devamını istiyorsanız çekeriz yani. Çekerim. 6 dakikamız olmuş. Hemen atalım, %93 olmuş. Biz o sırada internette şey işe yarıyor işte. Ve onu şey yapıp bakın sağ üstte daha çok geliyor. Şu tabelalarda kim daha çok şey az önce anlattım zaten. Sonra gider bakarız şu popülerliği bitene kadar. Yani bu video uzun olabilir biraz. Yani güzel bir oyun, ondan uzun olabilir. Böyle tıklıyoruz bu arada. Güzel işliyor. Ya anca bozuluyor ya, bıktım. Bıktım ama ben bıktım. Uf. Kes. 99 yaptım. 100, bir kere 100 yapmıştım. <gasps> Var. Çok güzel yapıyorum editleri bu arada. Edit öğreneceğim ve güzel videolar gelecek arkadaşlar. Süt içelim. Süt önemli. Ya fark etmeyin ne içtiğiniz, ne yaptığınız. Bunları doldurun, daha güzel videolar çekin, daha performanslı olun. Oyun oynayın. Zaten sağ yok sol altta gözüküyor ne kadar doldu. Popüler olunca para böyle. İşte aynı şeyler arkadaşlar. Yani ne yapalım? <laughs> Başka bir şey yok. Bir de yumurta topluyoruz. O şey 3 tanesini bulamamıştım. Çünkü haritanın tamamına kesin kesin baktım. Ama yok yani. Bunu da yükleyelim. Koş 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 koş. Hemen bir peynir yiyelim. Bilmiyorum, zenginiz. 1 milyar paramız var. O biriksin. Hedefim 100 milyar olmak. O zaman plaket geliyor arkadaşlar. Bu arada. Hatta ödüller deyince burada plaketlerin şeyi çıkıyor. Ben 10 milyar plaketine kadar geldim. 100 milyar plaketini alacağım butonuna. Bu arada bu plaketleri aldınız mı, koydunuz mu 10 abone şansı artıyor. Şu an %40 benimki. Onu aldım mı %50 falan olur. Bilmiyorum. %45 olur. Bu oyuna dün başladım ve milyar abonem oldu. Çok kolay bir oyun benim için. Yani çok da uzun sürmedi. Oyun eğlenceli bu arada. Elma yiyelim biraz.
Umarım abone olursunuz bana. <laughs> Arkadaşlar. Şu sağ altta boss geldi diyor. Öyle çağırırlar. Birisi şu kadar abone oldu diyebiliyor. 26 milyar aboneyiz arkadaşlar. Ve video çekelim biraz daha. Bundan zevk aldım demiş. Sıkıcı demiş. Kötü olanları siliyorsunuz. Burada. Brookhaven'da gizemler çekiyoruz arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. <laughs> Bu arada Free Fire Max videolar gelmeyecek. Neden dersiniz? Yani bıktım. Aynı oyunu çekmekten. Zaten Free Fire Max de dolu. Bir daha da gelmeyecek o oyun zaten. Süt içelim. %100 olsun. Bu arada çok izlenme şey oluyor. Enerjimiz de olsun. Koşa koşa. Evet. Sen benim favori YouTuber'ımsın. Teşekkürler. Ben komik değilsin. Çok beğendim demiş birisi de. Popüler. Çek hemen. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da gizemler videosuna hoş geldiniz. <laughs> Mükemmel. Hemen editleyelim bunu. Popülerliği bitene kadar çekmeyi düşünüyorum bunu. Brookhaven'ı. Sonra dışarıda biraz daha gezeriz. Hemen. Emin emin. Çok uzun sürdü ha popülerliği. Bunun devamı gelecek. Ama like atmayı unutmayın. Daha çabuk gelir o zaman. <laughs> Koştum koştum. Böyle oyun oynayan gördünüz mü hayatınızda? <laughs> Anam bitmiş. Bitmiş ne ya? Plaketlerimi tekrardan göstereyim hatta. Böyle. Bu işte ya kaç şey olduğunda geldiğini unuttum. Bakmak da istemiyorum. Uğraşmak istemiyorum. Eski kalmış. Yani şu şundan görev alıyorsunuz, yapıyorsunuz ama 3 tanesi daha yok ki. Bulamıyorum ki. Allah'ım yarabbim. Böyle sokaklar var. Mesela en çok kazanan da kim var? Buymuş. Bunda çok para olduğu için onun tabelasına koymuş. En çok Dur, o nasıl abone lan? Oğlum sen 334 milyar 800 dolar.
Abicim sen oyunu mu batırdın? Bu ne lan? Bu kadar aboneyi nereden buldun sen lan? Nasıl? Yani bütün dünyadaki ülkeleri mi tut? Dünyanın nüfusu o kadar değil lan. <laughs> Anlamıyorum. Aboneyim abone, biletlerim cebimde. Aboneyim abone, bundan da neyse bilmiyorum ne olduğunu. Biraz denizde yüzek. Çok. Denizde video çeken gördünüz mü arkadaşlar? Çok komik gelebilir. Heh. Şurada bir şey yazıyor. O ne lan? Daha yeni fark ettim. Chloe Plague. Tek anladığım şey bunu alamazsın sen. <laughs> Anlamıyorum. Şu yatın arkasından gireyim de YouTuber'ı bulayım. Gel lan buraya sen. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Gel gel. Sızalım evine. Arkadaşlar kasasını götürüyorum. Kaçın. Kasasını çaldım. Hızlı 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 hızlı. Kaç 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 kaç. Kaç. Hoppa. Çaldım arkadaşlar. <laughs> Şaka ediyorum. Çalma yok bu oyunda. Buradan da ev satın alabiliyorsunuz. Güncelleme. Oğlum nasıl 6 gün lan? Dünyalar gelmiyor muydu 2 gün sonra? Arkadaş ya. Buradan da maketler var. Bununla konuşup alabiliyorsunuz. Mesela göster. Ben bunda oturuyorum. Bunlar benim evimde eskiden ama değil. Şimdi bunu almak için çalışıyorum. Para biriktiriyorum. Çıkalım dışarı. Arkadaşlar evime gitsem mi? Ne yapıyorsun lan? Dakika. Kasalar da burada arkadaşlar. Dur lan 100 biriksin de açayım. Sizlerle birlikte. 100 biriksin açalım arkadaşlar. Neyse. Burada gelince telefonumuz gidiyor arkadaşlar. Dur. Elmas biriktireyim. Messi City çekelim. Messi City. Çok severim oyunu. Belki gelebilir arkadaşlar. İstediğiniz oyunu yazın abi. Yazın da ben de video fikri bulayım. Çekeyim. İstemezseniz bile yazın ya. Like atın ya. Bir kenarda dursun ya. Abone olun bir kenarda dursun. İzlemeyin en azından. Allah Allah. Bir süt içelim.
İzlenmeler geliyor. Elmas. 2 tane elmas veriyor. Dışarı çıkak mı? Dur, ne kadar verecek o kadar? 1 milyar abone. 30 milyar olduk arkadaşlar. 30 milyar oldum. 30 milyar oldum. Hemen hemen hemen. 30 milyar olduk ha. 30 milyar oldum. 30 milyar oldum. 30 milyar oldum. 30 milyar oldum. Ne yapacaktım? Ha doğru, şey açacaktım. Gidelim açalım. Burada bir tane. Selam kardeş. Ben bir tane alacaktım. İnşallah nadir çıkar. Siz onu görmediniz. Hiçbir şey çıkmadı gördünüz. Tamam mı? Ben hiçbir şey görmedim. Siz de görmediniz. Ya saçma sapan kahve makinesi çıktı. Benim evde var zaten ya. Aa, beğen butonları var. Beğen butonlarıyla şey yapmış. Yaprak. Oğlum zıplayamıyoruz. Heh, suyun içinde zıplanılmaz mı lan? Neyse. Gidelim evimize. Bıktım ya. Bıktım bu şehirden. Yeni dünyalar gelince yeni şehirlere taşınacağım arkadaşlar. Gidelim. Gidelim evimize. Oyun oynayalım biraz. Heh. Oğlum hiçbir şey oynamayın ki. Ben biraz şey var. Neyse. Su içek. Koştur koştur susadık arkadaşlar. 1000 abone olarak da canlı yayın yapak arkadaşlar. Ne olursunuz ya. Ne olursunuz. Murder Mystery çekek. <laughs> Ne çektiğiniz fark etmiyor. Aynı para geliyor. Aynı abone geliyor bu arada. Ama editlemesinden de önemli. Yani 76 yapmayın. Ay, 70'in altında bir şey yapmayın arkadaşlar. Yani bu bugün aldığım şeyler. Bu arada bugün aldım bunları. Bir sürü bakın bir şey fark edecek mi? 1 milyar abone yeniden gelecek mi? Geldi bakın. 129 milyon para. Benim daha çok kazanmam lazım bence. Hatta bu video sıkıcıydı sensin. İzlemek zorunda değilsiniz. Bu oyunda ama. <laughs> City çektik. House Simulator çekelim bir tane de arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? <laughs> Ev bakalım. Ev Simulator mı vardı Roblox'ta? Belki bakarız bulursam o oyunu. Ev Simulator. Bağlayalım yeniden.
96 güzel. 87 güzel. Çok hızlandı. Dur. Dur. <laughs> Allah'ım yarabbim, çok hızlandı. Yap. Yükle. Oğlum gece oldu ya. Benim karnım da çok aç. Peynir yiyelim. Zenginiz değil mi yani? <laughs> 2 milyar param var. 2 milyar 200 param var. Aboneler, aboneler. Neler çekmedik bir bakalım. Buradaki oyun çektik. Murder Mystery çektik. PS Simulator çektik mi? Neyse çektik. Arkadaşlar işte böyle bir oyun. Yani güzel. Bakın o da güzel diyor. <laughs> Neyse. Editleyelim şunu da. Video sıkıcı olmamıştır inşallah arkadaşlar. 55 yaptım. He. Videonun sonu çok gidiyordu. Evet. Bir şey olmaz. Süt içelim. Gece gece. Biraz da uyuyak. Uyurken bir abonelere kimi o izlenmelere bak bir de. Allah'ım yarabbim, bu ne? Bu ne? Bu ne? Neyse arkadaşlar. Daha çekmediğim şey var mı bir bakalım. Şunun yorumunu sil. Hepsinden çektik arkadaşlar. Yani yapmadığımız bir şey kalmadı. Güncelleme gelince yeni videosu gelir arkadaşlar. Yani ne yapalım? Başka bir şey yok bu oyunda. Bir abone kaz, para kazan, elmasla kutu aç. Her şey. Telefonları da göstereyim. Benimki iPhone. <laughs> Şaka ediyorum. Bilmiyorum markasını. Piknik yaparız belki bir gün. Hikaye olarak yaparız oyunu. Bak en çok kazanan ben olmuşum. En çok abonede kim var lan şimdi? Ben varım arkadaşlar. 35 milyar. O adam oyundan çıkmış. Oley. Tabelalarım var. O zaman tabelamızın arkasında videoyu bitirelim. Bir dahaki videomuzda en çok kazanan tabelamızda bitireceğiz. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.